Herkese merhaba, ismim Kübra Yüksel, Pilates eğitmeniyim, aynı zamanda CrossFit atletiyim. Bugün size başlangıç seviyesi karın ve bacak egzersizi yaptıracağım. Maksimum 30 dakika sürecek. Set ve tekrar sayılarını, aynı zamanda başlangıç seviyesi ve biraz daha ileri seviye olmak üzere antrenmanı birazcık çeşitlendirip sizin için böleceğim. Hazırsak biraz ısınarak başlayalım istiyorum. Bacağın biri önde, kollar yanda ya da ensede olabilir ve yukarı diz çekiyoruz. 15 tane. 15 tane dizi çektikten sonra kollar yanda ve yana kaldırıyoruz. Yine 15 tane. Devam. Ve son 5, 4, 3, 2 ve 1. Ve bacak değiştiriyoruz. Kollar yine yanda kalabilir. Ve 2, ve 3, ve 4, ve 5. El belde durabilir. Devam. Son 5 ve 4 ve 3, 2 ve 1. Bacak yanda ve yana 15 tane. 2. Side kick bunun adı. Diğeri de knee up'tı. Dizi yukarı çekiyoruz. Ve sonrasında da yana açış yapıyoruz. Devam. Son 5 ve 4, 3, 2, denge gitti ve 1. Kolları kaldırdım, yana açtım. Nefes alıyorum. Nefes verirken uzan. Nefes al ve uzan. Al ve uzan. Al ve uzan. Bacakları açtım. Dizler hafif bükülü, kalça geride, kollar yanda. Uzan. Ve 2 ve 3 ve 4, 8 tane yapalım. Haydi 5 ve 6 ve 7, yana iyice uzandım, burada kaldım. 8, 7, el aşağıda da kalabilir. Kalçayı çok fazla iteklemek yok yana doğru. Ve diğer taraf 8, 7. Kalça dediğim kısım bu eklem aslında. Leğen kemiklerinizi çok yana doğru iteklemenizi istemiyorum. Ve son. Son kez kolları kaldırdım. Ve kaburgaları içeri çekerek öne doğru bir balıklama dalış yaptığınızı düşünün. Roll down bu hareketin adı. Ve yine inci tanesi gibi karnı içeri çekerek bütün sırt omurlarınızın tek tek yuvarlandığını hissetmenizi istiyorum. Bir de yandan yapalım.
Kolları kaldırdık. Kaburgaları içeri doğru kapatırken öne doğru. Haydi bakalım. Küçücük bir şişenin içinden girdiğinizi hayal ediyorsunuz. Uzandım. Ve yuvarlayarak yavaş yavaş bütün bu incileri, boncukları dizdim. Bence ısındık. İlk hareketimiz squat. Zaten çok başlangıç seviyesi bir egzersiz. Dizinde problem olanlar, dizinde eklem sıvısında azalma olanlar, menisküs problemi yaşayanlar, ciddi bir doktor tanısı olanlar 90 dereceyi bulmadan 30 derecede bekleme yapabilirler. Hareketler bitene kadar 30 saniyeden 1 dakikaya kadar bekleme yapıp dinlenip tekrar devam edebilirler. Ama biz bugün dizleri dışarı açarak kalçayı itekledik, oturduk ve kalktık. Tekrar 2 ve 3, devam. 4, 15 tane ve 5, 6, bunu 3 set yapacağız. 7 ve 8, 9 ve 10. Özellikle yandan görmenizi istiyorum. Siz devam edin. Sırt düz. Eğilmek yok. Eğer çok eğiliyorsanız açınızı biraz yüksek tutmanızda fayda var. Kolları uzatmak zorunda değilsiniz. Çünkü bazen şu pozisyona geliyor insanlar. Eliniz belinizde durabilir. Oturdum. Olabildiğince dik ve boynum omurgamın uzantısı olacak şekilde. 15 taneyi bitirdikten sonra el ensede ve yana 4 ve 5 ve side bend 6, 7, 15 tane 8, 9 ve 10. Her setinde nefes ver. 5. Öne kapanmadan olabildiğince yana doğru 4, 3, 2 ve 1. Ve diğer taraf. El ensede, bacak yanda. 1, 2, 3, 4. Dizi çekerken zorlanabilirsiniz. Denge problemi yaşayabilirsiniz. Sadece yana doğru yanlara sıkıştırabilirsiniz. Side bend, obliklerinizi ya da sadece diz çekebilirsiniz. Tamam. İkisi de çok etkili.
Son 4 yapalım. 3 yapalım. Son 2 ve 1. 15 tane air squat yaptık. Bittikten sonra 15 sağ 15 sol olmak üzere side bend yaptık. Bunu toplamda 2 set ya da 3 set halinde yapabilirsiniz. İlk kez başlayanlar, hareketi ilk kez görenler, ilk kez yapanlar lütfen tek sette bıraksınlar. Bırakabilirsiniz, hiçbir mahsur yok. Ama biraz daha ileri seviye, biraz daha böyle nabzımız yükselsin, ısınalım diyorsanız eğer 3 set hatta 4 sete kadar yapabilirsiniz. O zaman da çok güzel, fonksiyonel bir antrenman haline geliyor çünkü. İkinci hareketimiz squat side kick. Squat'a bu sefer az önce yaptığımız kickleri ekliyoruz. Yine derin bir squat yaptım. Kalkarken bacak yana. Tekrar. Ve bacak yana. 15 sağ ve 15 sol olmak üzere yapıyoruz. Squat 1 ve 2 ve 3 ve 4, devam 5 ve 6, 7, 8, ben 10 yapacağım, 9 ve 10. 15'i tamamlayacaksınız siz. Ve diğer taraf için tekrar ben siz yaparken şeklimi alıyorum. Ayaklar biraz çapraza bakabilir. Çok büyük açmanıza gerek yok. Bacakları squat yaptım ve 1. Yana fazla devrilmemenizi rica edeceğim. Olabildiğince gövde dik. Oturdum ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7, 8, basenler, 9 ve 10. Siz 15 tane yapıyorsunuz bunu. Ve bittikten sonra dizler yine bükülü, eller ensede, sağ ve sol. Yine side bend. Bugün obliklerimiz, kalçamız iyi bir çalıştı bence. Ben bayağı ısındım. Eller ensede. Bunu yaparken olabildiğince kalçayı geriye tekleyeceksiniz. Çok önemli bu. Kalça arkada, dizler çok öne kaçmasın. Yani kalça ekleminiz, leğen kemikleriniz öne doğru çok gelirse hareketin hiçbir anlamı kalmıyor. Olabildiğince kalça geride. Eller ensede, buradan tekrar devam ettiriyorum. Bunu sağ sol toplamda 20 tane yapabilirsiniz. Fark ettiyseniz belimden aşağısı, yani alt ekstremitem, bacaklarımda hiçbir hareket yok. Hareket olmaması üst gövdemin daha aktif çalışmasını sağlıyor çünkü.
Ve toplamda 20 tane yapabilirsiniz. Bittikten sonra son bir bacak egzersizimiz var. Bu egzersiz biraz daha zor. Squat'a göre, hatta lunge'a göre. Bunu yaparken dizinde eğer yine hassasiyet olanlar dediğim gibi ya da bir tanısı olanlar varsa mümkün olduğunca az yere yaklaşsınlar. Bu çok önemli. Hareketimiz bacaklar yine pelvis genişliğinde, yani leğen kemiklerinizin genişliğinde açık kalacak ve bacağını çapraza minderin tam dışına götürüyorsun. Aşağı doğru iniyorsun. Bütün yan bandımız çalışıyor ve tekrar öne aynı hizaya geliyorsun. Yandan 3 tane daha göstereceğim. Allah! <laughs> 3 tane daha göstereceğim yandan. Aşağı indim. Bel karşıya bakıyor. Sanki böyle bir reverans veriyormuş gibi ama değil. Ve tekrar öne. Bir daha aşağı indim. Eliniz belinizde kalabilir. Ve ayak. Minderi hizalarsanız, kendinizi görme şansınız da varsa eğer minderi hizalarsanız çok daha efektif olur hareketiniz. Yanlış yapma ihtimaliniz ortadan kalkar. Ben bir de bunu önden gösteriyorum. Bacaklar pelvis genişliğinde açık. Bacağımı çapraz geriye attım, indim. Ve tekrar öne geldim. Kolları uzatabilirsiniz isterseniz, hareket biraz daha zorlaşsın diyorsanız. Tekrar aşağı indim. Ve tekrar geldim. İndim aşağı. Bak ayak tam karşıyı görüyor. Minder genişliği kadar bir adım attım ve indim. Burada yine böyle yan dönmek, sağa sola dönmek yok da böyle küçük bir poz vermiş gibi düşünün kendinizi. Bunu da toplamda 15 sağ ve 15 sol yapacağız. 15 sağ ve 15 sol bittikten sonra bunu alternatiflerine ayırıyoruz. Toplam 20 tane sağ ve sol olarak çalışacağız. Set sayılarınızı 3'e kadar 4'e kadar çıkartabilirsiniz. Ama lütfen sayılarda sabit kalmaya çalışın olabildiğince. Hazırsak bir de sağ sol yapalım. Nasıldı? Kolu uzatabilirim. 1 ve 2. Hareket biraz daha tempo kazandı. Ritim bence çok daha etkili. Burada 3 ve 4 ve 5. El belde olabilir. 6 ve 7 ve 8. 20 tane unutma. 9 ve 10. Son 5. Son 4. 3 kaldı. 2 kaldı. Ve 1. Okey. Kolları kaldıralım bir tane. Ve bir roll down yapalım aşağı doğru. Bacak arkası esnesin. Ve yine roll up yaparak omurları inci tanesi gibi tek tek kaldıralım.
Bacak çalışması bence bu kadar yeterliydi. Bu başlangıç, daha ileri seviyeler de olacak. Oturuyoruz. Bacaklar yine pelvis, yani leğen kemiklerinizin hizasında açık olsun. Ayaklarınızı isterseniz biraz daha uzatabilirsiniz. Dik oturuşta problem yaşıyorsanız kalçanızın altını bir havluyla yükseltebilirsiniz. Ya da bir pilates topu, küçük bir mini ball da olabilir. Sırt düz ve dik. Kuyruk sokumundan başlayarak omurları tek tek aşağı indiriyorum. Kolları geriye götürdüm, nefes aldım. Ve verirken önce sırtımdan başlayarak tek tek yukarı yükseliyorum. 5 tekrar. Assisted roll down bunun adı. İsterseniz bacaklarınızdan tutabilirsiniz. Hareketler biraz orta seviye ama bu başlangıcı. Ve bacaklarımdan tutarak önemli olan omurları tek tek yuvarlayabilmen, çünkü tek tek hepsinin minderle temas ettiğini hissedebilmen. Kolları geriye götürdüm. Ve tekrar nefes verirken tutabilirsin bacağından. Ve dikleştim. Ben bunu şimdi hızlı yapacağım. 2 tane daha yapacağım. 2 neyse bu. <laughs> 2 tane yapacağım. 2 tane daha yapacağım ve bütün omurlarım tek tek açılmış durumda. Gerçekten bayağı işe yaradı. Eller arkada. Bacağımı yerine uzattım. Göğüs olabildiğince açık ve sırt dik. Yukarı 10 tane. Eller arkaya bakabilir. Bileğinde problem yaşayanlar ellerini yan çevirebilirler. 9, 8, 7, sırt dik. Olabildiğince arkama yaslanmışım gibi ve başımdan da yukarı çekiyorlar gibi düşünebilirim. Ve son. Hemen bacak değiştiriyorum. İsteyen dizini bükebilir bu arada düz kalkmıyorsa ya da dirseğinizi koyup yapabilirsiniz. Ama burada karnınız biraz daha hareketlensin, daha aktifleşsin istiyorum ben. Ve nefes verip devam. 6, 5, 4 ve 3 ve 2 ve 1. Ve tekrar tatlı bir assisted roll down yapıp yatabiliriz. Eller ensede. Kürek kemiklerimin alt ucuna kadar sırtımı kaldırdım. Bel fıtığı olanlar, belinde bulging olanlar olabildiğince belini bastırmadan çalışmak zorunda. O yüzden lütfen nötr pozisyonu koruyun. Hep aynı şeyi anlatacağım. Her ders bundan bahsedeceğim size. Nötr pozisyonda elinizi leğen kemiğinize koyabilirsiniz. İki tane leğen kemiğiniz var biliyorsunuz. Asis kemikleri dediğimiz. Leğen kemiğinizi önce öne sonra geriye, önce öne sonra geriye itekleyerek Şu karnımda su var. Sanki böyle çanaktan suyu döküyorum ve tekrar boşaltıyorum gibi düşünebilirsiniz. O esnada da artık çanaktaki suyu ne dökeceğim ne de çok toplayıp biriktireceğim gibi düşünüp tam ortada iki leğen kemiğinizi tavana doğru uzadığını hissedebilirsiniz. Burası sabitken istersen elini koyabilirsin yana. Bunu yapabilirsin. Olabildiğince kalçayı hareketlendirmeden, yani sadece üst gövdeyle kalkabiliyorsanız eğer, o zaman 15 tane chest lift yapabilirsiniz. Elleri şu pozisyona getirmek yok lütfen. Elleri kilitledim ve ensemi iyice destekledim. 15-20 tekrar arası toplamda 3 set yaptıktan sonra yan dönelim. Kolu uzattım. Bu pozisyondayım. Bacaklar birazcık önde. Topuklarınızın eşit olduğundan emin olun lütfen. İki topuk eşit duracak. Tamam. El ensede. Ve alttaki dizi bükerek kalktım ve yattım. İstersen bacağını daha çok kaldırabilirsin. İstersen dizini bükebilirsin. Hadi bükelim. Koldan destek alıyoruz. 2 ve 3, 15 tane. 4 ve 5 ve 6 ve 7. Mümkünse obliklerinizi hissederek, yani sadece kendinizi kolunuzla iteklemeden, tamam mı? Ve hadi son 4, son 3 ve 2 ve 1. Acı çektim ama gülüyorum. <laughs> 15 sağ ve 15 tane de sol yapacaksınız. Bir tane daha yapalım. Onu da bu tarafa doğru göstereyim. Side plank. Dirsek üstündeyim önce. Topuklarınızın tam üst üste olduğundan emin olmanızı istiyorum. Ve burayı fazla bırakmadan. Önce kolu uzat ve esne. Şimdi elini bacağının üzerine alabilirsin. Hizalanmanı kontrol etmek için elini tam göbek deliği hizasının önüne yerleştirebilirsin. Ve buradan önce kalçayı kaldırdım. Sonrasında elimi beline aldım. Boynum omurganla aynı hizada, bırakmak yok, öne bükmek yok. Yere doğru odaklanmanızı istemiyorum. Hep karşıya. 30 saniye ile 1 dakika arası bekleme yaptıktan sonra bıraktık.
Toplanıyorum. Bacaklar bu pozisyonda olabilir. Ya da Z-sit dediğimiz pozisyonda olabilir. Ayağını bacağına yasladım. Ve buradan esnedim. Ve buradan esnedim. Mermaid, Z-sit. Çünkü çok yanları çalıştınız. Obliklerinizi, yan bandınızı, kalçanızı. O yüzden olabildiğince esnetmeniz gerekiyor. Ve yine düzeltelim. Şimdi siz de yapabilirsiniz. <laughs> Hazırım. Nefes aldık ve uzadık. Kürek kemiklerinden, kaburganın yanlarından tutuyorlar. Kalçayı da aşağıdan çekiyorlar gibi düşün. Kalçanı da aşağı doğru bastırmaya çalış. Nefes aldım. Bence roll down'la bitirelim. Çok güzel olur. Dört ayak pozisyonunda ayakları basabilirsin. Bacağın arkasını hisset. Ve omurganı yuvarlayarak yavaş yavaş tek tek yukarı yüksel. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi antrenmanlar diliyorum. Diğer antrenmanda görüşmek üzere. Umarım faydasını görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.